Kısa vadede etkili olabilecek ve uzun vadede etkili olabilecek önlemler var. Ben e, önümüzdeki süreçte A K P'nin yerine gelecek, işte eğer altılı masa vesaire bir alternatif olursa orada e, ben açıkçası o uzun vadede e, etkili olacağını düşündüğümüz tedbirlerin alacağını, alınacağını düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Yani orası o az önce konuştuğumuz, yani biz çok büyük bir eğitim hamlesi, eğitimde dönüşüm lazım. Bakın yani hep bahsediliyor ya, doğrudan yatırım diyorlar, şu bu falan, ama iş gücü bundan uyumsuz.
Tabii.
Ee, geçtiğimiz yirmi küsür senede hani bir darbe yediysek en büyük darbeyi eğitim alanında yedik.
Tabii.
Türkiye gerçekten e, yurt dışındaki eğitimden giderek kopan, oradaki gelişmelerden giderek kopan bir yüksek öğrenime özellikle sahip. Gençlerimiz o yüzden, yani iyi okullarda okuyan gençlerimiz çok yüksek oranlarda artık yurt dışına gidiyorlar tahsil görmeye. Şimdi işin bu boyutu, hele peşi sıra üniversite açılırken, üniversite sayısı e, her iki üç yılda bir belki katlanırken e, böyle bir durum yaşıyor olmamız belki e, ilginç gözükebilir ama tam da bununla alakalı zaten bu niteliksizleşme, istatistiklere oynadıkları için. Dolayısıyla esas buralarda adım atılırsa bu beş on senelik süreçte e, özellikle e, karşılığını alabileceğiniz politikalar e, ve tabii ki seçim kaygısındaki hükümetler açısından çok cazip değil. Daha tali bir alan.
Değil, evet.
E, kısa vade için yapılabilecekler, de dediğim gibi orası faiz meselesine geliyor, kilitleniyor. Merkez Bankası bağımsız, Merkez Bankası'nı e, tekrardan kredibilite sahibi bir kurum haline getirmek ve e, öyle çok büyük, öyle e, hani bir kere de yüzde on seviyesinde bir faiz artışı falan ona gerek yok. Yani ya atıyorum orada kararlılık içerisinde olduğunuzu gösteren işte mesela üç yüz dört yüz puanlık bir artışa bile piyasanın çok olumlu cevap vereceğini göreceksiniz kısa vadede. Çünkü orada politikanın dönüşü ve ondan sonra Merkez Bankası'nın e, faiz arttırmaya devam edeceği şeklinde bir algı oluşacaktır.
Tabii. Tabii.